Ablam boşanmak istiyor. Şu an zaten annemler benim için endişeleniyorlar. Şimdi iki kızları için üzülecekler.
Artık ona yarın geleceğini söyleyeyim mi? Ne dersin?
Babaannesiyle tanışmamı istiyor. Tamam.
Dinle. Yemin ederim sen tanıdığım ulaşılması en zor kızsın.
Kamran, ben gerçekten sana güvenmiştim.
Tamam, sakin. Sakin ol. Sorun ne? Niye gerginsin ha?
Hayır!
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.